İran'dan geldik. Aa, Tebriz şehrinden. İran'da da tatil. Kurban Bayramı her yerde var. Bizlere de tatil. Bir dört beş gün geldik buraya İzmir'e. Aa, biz belki İzmir'i gezeriz. Bir tatil yaparız burada. Aa, biz Kuşadası'na gittik. Kuşadası'ndan sonra geldik İzmir'e. Ama İzmir'e geldiği zaman da aa, bilmem neden aa, hepsi sahiller dolu. Ama karşı geldi karşısında çarşı filan e, şehir merkezi hepsi boş. E, ben ilk bundan sandım ki yani virüsten olabiliyor, pandemiden olabiliyor ama sordum, söylediler ki yok, pandemiden değil. E, tüm e, yani millet herkes gidiyor sahile, e, şehir merkezinde bir kez kalamıyor.
Ben eee, şimdi İsviçre'den direkt Dikili'ye geldim. Dikili şu anda çok kalabalık. Malum pandemiden dolayı eee, Avrupa'daki insanlar geçen sene gelemediği için bu sene bayağı bir doldurmuşlar. Biz de öyleyiz yani, biz de geldik. Eee, ve şu anda buraya İzmir'e ilk defa geliyorum ben. Alsancak'a ilk defa geliyorum ve hoşuma gitti. Gayet sakin. Ben kalabalık yerleri sevmiyorum. Dikili şu anda çok kalabalık. Yani bana çok kalabalık geldi oralar. Hani eee, şöyle kalabalık, eee, acayip bir trafik var. Eee, hani şehre inmek istediğin zaman gidemiyorsun. Tıklım tıklım her yer. İnsanlar nefes alabiliyor. Pandemi hani den dolayı pek bir kalabalık yok. Biz korkuyoruz yani hani pandemiden dolayı fazla insanlarla bir arada yaklaşamadığımız için burası bize sakin geldi, güzel geldi yani.